Bu küpenin burada ne işi var? Günaydın.
Günaydın kızım.
Nasıl keyifler?
Allah'a çok şükür, sağ ol.
Ben sizi gitti sanmıştım.
Vazgeçtim gitmekten. Hazır gelmişken Azmi amcayı göreyim dedim.
Pek güzel etmişsin. Hoş geldin aslanımcığım. Ama Azmi Bey çalışma odasında.
Bir sabah kahvesi yapayım o zaman Azmi amcama, değil mi?
Kahve mi?
Azmi Bey kahve içmez ki ya.
Kahve falan nerede?
Gülüm, malzemeleri veriversen kızım.
Buyurun. Nasıl yapacağım ben bunu?
Şimdi bir kaşık kahve koy. Bir fincan da su koy ve
Tamam.
güzelce karıştır. Dikkat et yalnız. Köpüğünü sakın taşırma. Azmi Bey köpüksüz sevmez.
Aslı Hanım, hoş geldiniz. Hayırdır? Aslı Hanım'a kahve mi yaptırıyorsunuz?
Azmi Bey'in kahvesini yapıverem dediydi de.
Azmi amcamın bugünkü kahvesini ben yapmak istedim.
Ha. Tüh. Ama Azmi Bey artık Türk kahvesi içmiyor.
Aa, ben onu da vermişim bak görüyor musun? Tüh. Gülüm, getiriver kızım o kahveyi de ziyan olmasın. Ben içiverem gari.
Ama ben bunu Azmi amcama yapmıştım.
Afiyet olsun Cemile Hanım.
Teşekkür ederim Vesime Hanım.
Ama ada çayı yapabilirsiniz. Şu dolaptan bir bardak alın siz.
Bu mu?
Evet, o. Hı. Ben koyayım ada çayını.
Nasıl yapacağım?
Biraz da su koyarsanız. Evet, tamam yeterli. Hı. İşte oldu.
Çok teşekkür ederim.
Ne demek? Buyurun. Ben size odayı göstereyim.
Aklı bir karış havada emme. Kahvesi pek güzel oluvermiş. <laughs>
Pes, vallahi pes. Ulan ne dümenci kadınsın be. Vallahi şaştım kaldım.
Bu aslanım da pek gelip gitmeye başladı bu aralar.
Nalan'ın arkadaşı.
Ondan değer bu gelip gitmeler.
Nedenmiş?
Görürsünüz yakında.
Cemile anne gizem yaratmaya başladı yine.
Gözünüzü açıverseniz acık anlayıvereceksiniz.
Neyi anlayacağız be, anlatıversene kadın.
Bu gelip gidivermeler. Kenan'a diyorum, Kenan'a.
Ay yok artık.
Oturun oturun. Oh, afiyet olsun Cemile Hanım. İşler bitti galiba.
Şey, az kaldı Perihan Hanım. Bir emriniz mi vardı?
Yok, sohbet etmeye geldim. Aslı'yı gördüm elinde fincanla falan, ne oluyor?
Azmi Bey Adaçay'ı götürdü.
Azmi Bey Adaçay'ı götürüyor öyle mi? Bu kadar insan ne işe yarıyorsunuz burada?
Şimdi Perihan Hanım içinden gelmiş, biz ne deseydik yani?
Öyle olsun bakalım. Yakında çıkar kokusu. Ay canım çekti.
Çiğ yemeseydiniz.
Şu olmaz. Siz işinize bakın.
Azrail gitti.
Bu telefon kimin?
Ha, Perihan Hanım unuttu galiba.
Aklı bir karış havada o kadının, yakında kendini dondur.
Ben de size getiriyordum, unutmuşsunuz.